Kızlar bakın size söylüyorum. Bizimkiler geldiği zaman hiçbir şekilde gardımızı indirmiyoruz, tamam mı? Sonuna kadar trip atıyoruz.
Hayır canım asla. Tabii ki yani madem bir yola çıktık tam gaz devam. Değil mi Elifciğim? Katılıyorsun sen de.
<laughs> Başka yolu var mı?
Hayır tabii ki yok Elif, yolun falan. Ya bakın sizin enerjiniz çok düşük ya. Biraz bir canlanın. Biz kimiz?
Güçlü kızlarız.
Ne istiyoruz?
Bilmiyoruz.
Ya hayır biliyoruz, biliyoruz. Onlar özür dileyene kadar barışmıyoruz.
Onlar özür dilemeden barışmıyoruz.
Çok kötüsünüz, ne yapacağız ya? Özledim de biliyor musunuz? Çok zor.
<laughs> Yok daha neler.
Siz şu an benim gördüğümü görüyor musunuz?
Herkes bize bakıyor.
Ha, farkındayım. Oğlum yapacak bir şey yok. Artık bir yola girdik, sonuna kadar gideceğiz ya, ne yapalım?
Ben şu an şoktayım. İnanamıyorum gördüklerime.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil.
Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar...
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimle kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa kalır şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim, yalan mı?
Olcan!
İstemiyorum artık palavra. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Elif, kurbanın olayım beni affet. Vallahi ben bu iki aptala uydum, devam ettim. Normalde ben seni arayacaktım ama yani bu telefonumu aldı. Affettin mi? Lütfen affettin mi? Azıcık kız. Ucun geliyor mu?
Hadi.
Harbi mi? Geliyor.
Gel. Gel buraya. Affettin ha beni, gel.
Sevgilim, şimdi şöyle, senin deyiminle galiba tencere kapağını biraz özlemiş. Acaba diyorum sen bu çocuğu affeder misin?
Biraz düşüneyim. Affeder miyim? Bilemiyorum ya.
Bence affedersin ya. Hı?
O kolu şöyle bir alalım. O kadar da değil. O kadar acele etmek yok yani. Ama bakayım senin tişörtüne. Fazla yakışmış sanki bu tişört sana. Hı?
Yani işte diyorsun.
Diyorum. Giyersin artık tencere kapağı da.
Tencere kapağı. Giyerim be sevgilim be. Ha? Sen istiyorsun madem onu da giyelim yani. Yaptık artık bir şey.
Hah şöyle, bravo.
Bir de bu gülü senin için aldım da. Alır mısın bunu?
İyi hadi aldım.
Aşkım sen de şunları koparıp durma. Vallahi para verdim.
Şu senin bileklikleri ne zaman takalım ya?
Yalnız onlar öyle çıkmıyor.
Ya zaten esirdim. Takarız bileklikleri de ne olacak? Ha? Öpeyim.
Bir şey diyeceğim, dans edelim mi? Hadi gel. Hadi gel kız.
Ay evet, bir kalkın gidin siz.
Hadi gel bakayım buraya. Açsana şu müziği. Aç.
Maestro.
Gel buraya.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma.
Beni böyle çaresiz,
beni böyle derbeder,
beni böyle ortalarda bırakma.